Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sömelek köftesi yapıyorum. Ee, Kahramanmaraş'a özel hasmış. Ben de e, yedim. Çok güzeldi. O yüzden ben de e, kanalımda paylaşmak istedim. Bismillahirrahmanirrahim. Bir e, su bardağı kısırlık ince bulgurumu döküyorum. Üzerine bir su bar aynı bardakla kaynamış su koyuyorum. Bunu böyle koyacağım. Bir on dakika dinlendireceğim. Demlenmeye bırakırım daha doğrusu. Dinlendirdim. Üzerini açıyorum. Çok çabuk şey oldu. Demlendi. Şimdi e, yarım su bardağı irmiğim var. İrmiğimi de koyuyorum. iki yüz gram kıymam var. Bir tane yumurtam var. Yeterince tuzumu atıyorum. Pul biberimi atıyorum. Karabiber. Yarım çay kaşığı kadar da kimyon. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber. Bunu bir güzel elimde iyice bir yoğuracağım. İki yemek kaşığı da unum var. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu bir güzel yoğuracağım. Köfte ne kadar yoğurursa o kadar e, daha dağılmıyor. Daha da güzel oluyor. Köfte harcımı on dakika yoğurdum. İyice bir yoğurdum ki birbirinden kopmasın. Köfteyi ne kadar yoğurursan o kadar güzel oluyor. Şimdi bunu hazırlayacağım. Köfte harçlarımı yapmaya başlayayım. Tepsimin üzerine hafif bir un serpiyorum.
Elime alıyorum ama yanıma da biraz su koydum. Ellerimi yapıştığı zaman çok da büyük yapmayacağım. Böyle küçük küçük köfte yapacağım. İnce, uzun. Yani uzun dediğimizde serçe parmağımız kadar. Fındıktan az büyük harcını alıyorum. Bu kadar. Ellerimin hepsini yaptım, hazır. Şimdi suyunu koyacağım, kaynasın. Haşlayayım. Suyum kaynadı. Üzerine tuzumu atıyorum. Çok az da ayçiçek yağı atacağım. Bir çay kaşığı kadar. Şimdi köftelerimi atıyorum haşlanmaya. Dağılmıyor. Hiçbir şey olmaz. Öyle tek tek atıyorum. Köftelerim attım. Kaynamaya bırakıyorum. Dağılması olmuyor. Dağılmıyor. Hiç korkmayın. Sosunu yapıyorum. Bir yemek kaşığı tepeli tereyağım var. Bir yemek kaşığı tepeleme biber salçası, domates karışık. Bunu bir güzel kavuracağım. İçine az bir toz biberimi atıyorum. Bir de karabiber atıyorum. Karabiberimi de attım. Şimdi bu kaynattığım sudan biraz alıyorum. İki kepçe kadar. Bu bir güzel kaynadı. Şimdi buradan alıp sosumun içine koyuyorum. Dağılma olmadı. Güzel yoğurduktan sonra hiçbir şey olmuyor. Bir güzel böyle çevireceğim. Birazcık sosunu alsın, servise hazır. Evet arkadaşlar, sömelek köftemi pişirdim, hazırladım sosuyla. Şimdi tabağıma aldım. Yoğurdumu döküyorum.
Evet arkadaşlarım, yorumlarınızı bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. İzlerseniz, paylaşırsanız, destek olursanız çok sevinirim. Hepinizden Allah razı olsun tek tek. Hepinizin çok emeği var. Allah hepinizden razı olsun. Şimdi birazcık da üzerine tereyağı, pul biber, pardon tereyağı, toz biber, bir de nane yaktım. Üzerine gezdiriyorum. O isteğe bağlı. İster dökebilirsin, ister dökmesin. O kendi isteğine bağlı. Ama döktüm mü tereyağı nereye girse oraya yakışıyor. Evet arkadaşlar. Beğenirseniz yorumlarınızı bekliyorum. Abonelerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. İzlerseniz, beğenirseniz, paylaşırsanız çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu kalın. Allah'a emanet olun. Beğenip paylaşmayı da unutmayın arkadaşlarım.